Sertleşme bozukluğu tedavisinde ilk basamak tedaviden daha önce bahsetmiştim. Ara basamaklardan da bahsetmiştim. Şimdi son basamak tedavimiz olan penil protez yani mutluluk çubuğundan bahsedeceğim. Bu tedavi yöntemi genelde korkulan bir tedavi yöntemi. Çok korkmaya gerek yok. Oldukça etkili bir yöntem ama zaten bizim son basamak tedavi olarak başvurduğumuz bir yöntem. Diğer tedavi yöntemlerinden fayda görmeyen hastalarımıza öneriyoruz. E, penisin içine e, kendinden yumuşayıp sertleşebilen çubuklar yerleştiriyoruz ve bu çubuklar e, ciddi anlamda ereksiyonu taklit ederek hastamızın rahat bir şekilde cinsel ilişkiye girmesine müsaade etmekte. Başarı oranı yüzde doksan dokuzların üzerinde. Aslında yüzde yüz ama oradaki yüzde birlik ihtimal işte erken dönem mekanik arıza, işte yara yeri enfeksiyonu ve enfeksiyon sonrası protezin çıkarılma gereksinimi gibi durumlardan kaynaklanıyor. E, bu konuda e, muzdarip olan hastalarımızı tarafımıza başvurmaya davet ediyoruz.